Videomuzda membranları karşılaştıracağız. Hangi membran daha çok atık su atıyor? Çıkan TDS değerleri, pH oranları nedir? Bunlara bakacağız. 4 adet membran aldık yeni sıfır. Bu markasız diyebileceğim bir membran. Yani üzerinde bir marka yazıyor ama markasız sınıfına soktuğumuz membranlardan. Bu LG marka bir membran. Orijinal. Bu Pentair. Bu da Doğu Filmtec. Bu 4 membranı görmüş olduğunuz test yerimizde atık su oranlarını karşılaştıracağız. İlk olarak markasız dediğimiz Noname membranı membran havuzun takaraktan işe başlıyoruz. Evet, ilk membranımızı taktık. Noname dediğimiz markasız membran. Şebeke suyunu açıyoruz. Şebeke suyu bir nolu filtre. Bu 5 mikron supun filtremiz. Bu da 5 mikron supun filtre. Ben çift kullandım. Bu kaç karbon, bu da kaç karbon, bu da çift. Fazladan bir tane ultrafiltrasyon membran kullandık. Ultrafiltrasyon membrandan sonra direkt Roma membranına geliyorsun. Şu anda karşılaştırmaya başladık. Atık su gelmeye başladı. Bu temiz suyumuz. Bu da atık su. Membran giriş basıncı 7'ye yakın. Bu şebeke suyunun basıncı. Herhangi bir ayarı yapmadık. Direkt. Şu an testimiz başladı. Evet. <clears throat> Noname membranda şu anda atık su 5 litre olmak üzere ve 5 litre. Arıtılmış su da 2 litre olarak kayda aldık arkadaşlar. Şebeke suyunun giriş suyu 224. Şebeke suyunun pH değeri ise 7.3. Şimdi bu Noname membranın çıkış pH ve TDS değerlerini ölçelim. 5 litreye 2 litre atık oluşturdu. Yani 2 litre temiz su verdi. 5 litre atık oluşturdu sistemimiz. Şimdi temiz sudan bir miktar su alıp Noname membranın TDS değerini ve pH değerini ölçelim. Takriben 5 dakika falan oldu sistem çalışalı. TDS değeri 0.17'ye kadar düştü. 5-10 dakika içerisinde gayet normal. TDS de başarılı. Tekrar ölçelim. Evet, su aktıkça TDS değeri düşecektir. Şu anda 9 TDS olarak gösteriyor. Suyun bir de pH değerini ölçelim.
pH ölçümüne başladı. pH ortalama 1-1,5 dakika gibi bir sürede ölçüyor. O sürede videoyu biraz durduruyorum. Tam ölçtüğü zaman tekrardan kayda alacağım. Evet, pH değeri de 6.6 olarak ölçüm yaptık. Bu yüksek ihtimal 6.5'e kadar düşecektir. Şimdi diğer ikinci membranımız olan LG membranı yuvaya takacağız. Evet arkadaşlar, Noname membranı söktük. LG membranı da sisteme taktık. Şebeke suyunu açalım. Sırada iki membranımız daha var. Pentair ve Filmtec. Bunların da değerlerine bakacağız. Basınç yükselmeye başladı suyu verdikten sonra 7'ye doğru geliyor. Evet, diğer membranda olduğu gibi aynı basınç değerine geldi. Şu anda atık su. Bu da arıtılmış su vermeye başladı. Bunun da ölçümlerini yapalım. Taktiği ben bekleyeceğim kaç dakikada dolduruyor diye. Bu sefer dakika tutacağım buna. Bunu da beklemeye alıyoruz. Arkadaşlar, LG membranın da testini tamamladık. Şu anda 5 litre atık su attı. 1.8 litrede temiz su verdi. Biraz önceki 2 litreydi. Bu 1.8 litre verdi LG membranımız. Bunun da suyun TDS ve pH değerlerini ölçelim. 200 milim daha düşük çıktı LG membranda. Zaten LG membranları orijinal diye alıyoruz. Yüksek ihtimal hepsi sahte. Çünkü LG membranın 2 sene önce üretimi durmuştu. TDS değeri 0.2, 2 TDS verdi. TDS de oldukça başarılı. pH değerine de bakalım. LG membranların üzerlerine başka bir X bir membranı etiketlerini yapıştırıp LG diye veriyorlar veyahut da LG diye üretip piyasaya sürüyorlar. Şu anda TDS ölçmeye başladı. Pardon, pH düşüyor. Biraz önceki 6.5 pH vermişti. 6.6 hatta. Bunda da pH değeri gayet düşük galiba. 6.5, şu anda 6.5'e indi direkt. 6.3.
6.1 6 pH yüksek ihtimal oluyor. Evet, 6 pH verdi. LG membranımız 2 TDS değerini gösterdi. Çok güzel TDS değeri. pH'da 6. Gayet normal çalışıyor. Şimdi sıra geldi Pentair membranımızı testine. LG membranı da sistemden çıkardık. Pentair membranı taktık. Şu anda suyu verdik sisteme. Bunun da basınç değerini kontrol edelim. Bu arada faylof olarak 420'li faylof kullanıyoruz. Bu sistemde atık su kısıcıyı şu anda 7 bara yakın. Atık su gelmeye başladı. Arıtılmış suyumuz da gelmeye başladı. Bunun da testin tamamlanmasını bekleyelim. Ortalama 9-10 dakika sürüyor bir şeyin doldurması. LG membran 9 dakika sürdü. Bunu da durdurup tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar Pentair membranımızın da testi tamamlandı. Şu anda tam 5 litre olmak üzere ve 5 litre atık su, 2,5 litrede arıtılmış su verdi Pentair membranımız. Bunun da TDS ve pH değerlerini ölçelim. TDS değeri 0,8. Bu da oldukça başarılı. Biraz daha aktıkça TDS değerleri daha da aşağılara düşecektir. Şimdi de pH değerini ölçelim. Bir miktar su alıyoruz. pH da 6,5, 6,4. Membran filtrelerin çıkış pH'ları ortalama genelde 5,5 ila 6,5 arasında oluyor. Bölge bölge şebeke suyunun giriş değerinin pH durumuna göre değişiyor bu değer oranlar. 6.2 olarak pH oranında ölçmüş bulunuyoruz. Şimdi sırada en son membranımız kaldı. Dow Filmtec. Pentair membranı da yuvasından çıkartıp Dow membranımızı takalım. Evet, Dow membranı da yuvaya taktık. Pentair membranımızı çıkardık. Şu anda Dow membran var. Suyu da verdik sisteme. 7 bara doğru yaklaşıyor.
Evet. Bu atık su. Bu da arıtılmış temiz su. Bunu da test edeceğiz. Ortalama 9-10 dakika. Bunun içinde bekleyeceğiz. Arkadaşlar Filmtec membranımızın da testini tamamlamış bulunuyoruz. Şu anda 5 litre atık su oldu. Arıtılmış su ise gördüğünüz gibi 2,6 litre. Bu testimizi de tamamladık. Şimdi de aynı testin TDS ve pH'larını yapalım. Filmtec membranın. Bir miktar su alalım. TDS değeri 0,4 Filmtec membran. pH değerini de ölçelim. pH ölçmek için de Filmtec membrandan bir miktar su alıyoruz. pH cihazını içine atalım. Ölçümlemeye başlasın. Şu anda pH ölçümünü yapıyor. 4 tane membranı test ettik. İçlerinde en başarılı Filmtec, ondan sonra Pentair, Noname membran ve sonrası LG membran geldi. pH değeri şu anda 6. Daha da düştü. 5.9 düşüyor. Bu takriben 5.5 veya 5.6'ya kadar düşer. Ama 5.9'da yavaşladı. Bu testimizi yaptık. Şimdi de çift membranlı testimizi yapacağız. Bunu da diğer videomuzda yayınlamak için çekim yapacağız. Daha sonra da Biosera filtreyi test yapacağız. Biosera'da da arıtılmış suyu deiyonize filtreden geçirip saf hale çevirip Biosera'ya verip Biosera'dan çıkış değerlerini kontrol edeceğiz. Bunu da başka bir videoda yayınlama yapacağız.